Merhaba arkadaşlar, tam on sekiz tane problem kitap analizini yapabileceğimiz videoma hoş geldiniz. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum. Tamamen seviyesine uygun şekilde ayarlamaya çalıştığım kitabın sizin de kendi içerisinde sıralamasını değiştirmek istediğiniz bir durum olursa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Gelin bakalım hemen hızlı bir şekilde probleme geçelim. Ama bundan da önce bir kere problem nasıl çözülür bunu çok iyi bilmek lazım. Öncelikle problemler arkadaşlar seviye seviye gidilmesinde fayda var. Ben bu noktada şöyle bölüyorum genel itibariyle: kolay, kolay orta, orta, orta zor ve zor şeklinde bölüyorum. Bununla birlikte hangi kitap neden, niçin çözülmeli şeklinde kısaca bilgi de vereceğim size. Bundan önce çok ufak bir şekilde şunu anlatmak istiyorum. Öncelikle T Y T sınavını yetiştirebilmenizi sağlayacak olan iki şey var arkadaşlar. Birincisi paragraf ki biz paragraf kitap anlatımında bunlara değindik. İkincisinde ise arkadaşlar problemler, çünkü birincisi soru sayısı çok fazla. İkincisi de arkadaşlar bununla birlikte hem paragraf niteliğinde uzun, bunu okuyup anlamanız, anladıktan sonra muhakeme etmeniz ve bunu çözmeniz bekleniyor arkadaşlar. Ve hem paragraf kısmında hem de problemler kısmında süre noktasında problem yaşamamanız için bir kere problemin bizden ne istediğini anlamamız lazım. Geriye kalan işleme dökebileceğimiz denklemi kurduktan sonra soruyu çözmek daha kolay olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden sizden ricam sürekli bir şekilde okuduğunuzu anlama noktasında kendinize biraz daha dikkat edebilirseniz, çeki düzen verebilirseniz, kitap okumalarınıza ağırlık verebilirseniz bunlar bizim problemler çözerken de işimize fazlasıyla yarayacaktır. Problemlere çalıştım hocam, ben bir hafta çalıştım netlerim artmıyor şeklinde bir serzenişte bulunamayız. Çünkü soru derinliği çok fazla, aşırı derecede yorum var ve birden fazla konudan oluştuğu için problemler bizim bunlara hızlı bir şekilde net noktasında arttırmamız çok da mümkün olmasa da sürece yayacak şekilde ilerlersek ki bu günde on sorudan bile olsa sürekli bir şekilde çözülen on soru yaklaşık üç yüz gün için hesap edilecek olursa arkadaşlar üç bin soru yapar ve normalde bir soru bankasında problemler kitabı diğer kitaplarımıza nazaran biraz daha ince olur ve yaklaşık olarak beş yüz soruya yakın soru mevcut olabiliyor arkadaşlar. Burada yaklaşık beş altı tane problem kaynağı sınav sürecinden şimdiden itibaren çok rahat biteceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. En az beş kaynak bitirebileceğiniz seviyede kitabı sürekli ve düzenli günlük sadece on soru ile devam ettirebilirseniz zaten netlerinizin arttığını sizler de süreç içerisinde göreceksiniz arkadaşlar. Bu noktada problemler ve paragraf için biraz sabırlı olmanız gerektiğini düşünüyoruz. Gelin bakalım hemen kaynak tanıtımına başlayalım. Burada ilk adım sıfırdan başla ilk adım yayınlarının kolay başlangıç deneme kısmı var arkadaşlar. Hemen burada aktif kuvvet serisinin problemler kısmı var. Hemen ardında ise arkadaşlar yarıçap T Y T soru bankası var. Problemler soru bankasını görüyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında tabii ki de bizim olmazsa olmazlarımızdan matematikte yüzde elli kolay, yüzde elli orta problemler, mikro orijinalin problemler fasikülü mevcut arkadaşlar. Burada ise problemlerin ilacı var. Tabii ki de hem acili koyduk buraya, zor kısmı, hem de ilacı kısmını koyduk. Ardından E N S yayınlarının burada problemler soru bankasını görüyoruz. Hemen cebirsel matematik ve geometri şeklinde çıkarılan sadece etkinlik soruları burada problemler kitabını görüyoruz. Tümniye'nin problemler soru bankasını görüyoruz. Bu sıralamayı dediğim gibi şu şekilde yapmaya çalıştık. Kolay, kolay orta, orta, orta zor ve zor şeklinde nitelendirmeye çalıştık. Ve burada ise Etkili matematik artı yedi net problemler soru bankasını görüyoruz. Hız ve renk yayınlarının da maksimum net için tasarlandığı Ö S Y M tarzında soru bankası burada. Ve yine burada Piyon yayınlarının tamamı yeni nesil ve son beş yılın kazanımları şeklinde oluşturulmuş T Y T problemler soru bankasını görüyoruz. Didaktik Kalem yayınlarının problemler soru bankası da yine yukarıda mevcut arkadaşlar. Buraya gelecek olursak Yayın Denizi Pro'nun burada problemler soru bankası yine mevcut. Çap yayınlarının video anlatımlı soru fasikülü yine problemler soru bankası tamamı video çözümlü ve dijital kitap hediyeli soru bankasını burada görüyorsunuz arkadaşlar. Olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi de problemlerin bilgi sarmal soru bankası arkadaşlar. Çünkü sınav kadar klasik sınav kadar yeni nesil ve etkileşimli konu videolarıyla birlikte çözülebilir yeni nesil oryantasyon testleri olan simülasyon denemeleriyle pekiştirilmiş güzel bir kitabımız var. Burada ise arkadaşlar acil yayınlarının konu özetli başlangıç soruları ve tamamı çözümlü testleri burada görebiliyorsunuz. Orijinal yayınlarının matematik problemler kitabı da yine burada detaylı konu anlatımı ile birlikte karşımızda. En sonda da Apotemi adımlama tekniğiyle hazırlanmış özgün sorularla donatılmış kapsamlı konu anlatımlı soru bankasını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada iki tane yayınımız var ki birbirinin devamı niteliğinde olduğu söylenebilir. Birincisi arkadaşlar burada problemlerin ilacı ve acil problemler şeklinde olabilir. İkincisi de arkadaşlar yine burada aynı yayından çıkan mikro orijinal yayınlarının ve orijinal yayınlarının problemler kitabı şeklinde arkadaşlar. Dediğim gibi problemler bir kereden halledilebilecek bir konu değil. Problemler bir süreç ister. Soru çözüm mantığını öğrendikten sonra, soru kalıplarını öğrendikten sonra, soruların mantığını öğrendikten sonra denemelere yansıtmanız gerçekten de çok rahat olacaktır. Bu yüzden sabırlı bir şekilde çalışmaya devam edin ve çalışmalarınızı sakın bırakmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.